Hayvan.
Şey yapıyormuş var ya.
Abla abi sana bir tane küçük kopar da versin. Büyük kopar diyor.
Bu değil, saman. Bu
İki aydan fazla bir süredir sosyal medyada Osmaniye'nin hemen hemen bütün mahallelerini gezen eşek videosunu görmekteydik. Bir türlü sabitlenemediği ve çeken kişinin muhafazaya almadığı için ve sürekli yer değiştirdiği için ulaşamamaktaydık kendisine. Bugün üyelerimizden Mikail Bey'in evinin oraya, Yaveriye TOKİ taraflarına gittiği için Mikail Bey eşeğimizi buldu ve sabitledi. Bize de haber verdi. Olaya müdahil olup eşeği bulunduğu yerden alıp koruma alanımıza getirdik. Bundan sonraki süreçte korunmasız bir şekilde sokak sokak gezmeyecek. Artık kendisi koruma alanımızda bizimle beraber yaşayacak. Kendisinin yemeğinden sevgisine kadar neye ihtiyacı varsa ömrünün sonuna kadar yanındayız. Bu süreçte eşeği takip eden, bize etiket yapan, korumaya alıp bize haber veren Mikail Bey'e ve tüm Osmaniyeli hemşehrilerimize çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonra bizimle beraber görmek isteyen hem eşeğimize hem koruma alanımızdaki köpeklerimize gelebilir.